Üniversite T V ekranlarına hoş geldiniz. Bir sağlıkla yayınıyla karşınızdayız. Sevgili Ender Saraç'ın kliniğindeyiz. Bugün gençler ve sağlık üzerine konuşacağız. Hocamız bize çok değerli bilgilerini anlatacak.
Şimdi şöyle, biz o gençlerin hepsini çok suçlayamayız. Çünkü biz daha önceki bir iki kuşak gençlere iyi bir dünya sunmadık. G D O'lu gıdalar, elektromanyetik kirlilik, spor yapma imkanlarının az olması, havanın kirli olması, ağır metallerin çok fazla olması, ondan sonra çok fazla maddesel etiketlerin veya zenginliğin çok pompalanması. Yani biz bir kere kötü bir dünya verdik gençlere. Yani hepsinde de gençleri suçlamayalım yani. Hani gençler tertemiz organik bir dünya buldular da, tertemiz hava buldular da ağır metalsiz balıkları yiyip, G D O'suz gıdaları yiyip, elektromanyetik kirlilik olmayıp, Covid salgını, aşıların, yeni kuşak aşıların hala bir soru işareti var. Geç dönem etkileri. Olay, gençler bir kere bin tane travmayla karşı karşıya kaldılar. Bir de ayrıca iki şey çok değiştirdi gençleri. Şimdi bizim zamanımızda çocukken iki şeyle şu anki iki şey arasındaki farkı ben geçenlerde fark ettim. Bizim zamanımızda bir geleceğini düşün var. Şimdi ise anı yaşa. Anı yaşa. Yani carpe diem. Oysa bizde geleceğini de düşün. Geleceğine yatırım yap, oku, şey yap. İkincisi ise bütüne hizmet vardı bizde. Ülkeni sev, vatanını sev, yeşilaycı ol, kızılaycı ol, fakir fukaraları gözet gibi bir yardım ve bütünlüğü kale alma. Şimdi ise sen önemlisin. Ne oldu? Ego devreye girdi. Sen önemlisin ve anı yaşayla mutluluk büyük ölçüde gitti.